Ya kızı kızı. Davarım iyi dağıldı arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hava biraz soğudu. Mecbur bağıramam lazım, ısınmam lazım değil mi? Vallahi kusura bakmayın. Televizyonun sesini azıcık kısıverin kumandadan. Şöyle tık tık yapıverin. Uyarayım en başta. Davar gidiyoruz gene. Kar kırcıyor. Sabah çıktığımda hava sıcaktı. Birden soğuyuverdi. Arkadaşlar bugün yalnız da değilim. O yüzden pek de sıkıntı yok. Çay demleyecek bir adam geldi. Ben davarla uğraşırken o çay demler diye düşünüyorum. Yani şimdi ona da birkaç soru soralım. O ülkeler arası geziyor. Yani ülkeler arası geziyor. YouTube'da da Berko diye bulabilirsiniz. Yani öyle gezip duruyor uluslararası. Kanka gel dedim Karacasar'a, sen bir uluslararası gör dedim ya. Yani seni bir gezdirelim dedim. Beraber davar güde çıktık. Evet kanka kolay gelsin.
Selamun aleyküm. Ne yapan Hasan?
Aleykümselam. Ne yapalım? Sabahtan beri dolanıyoruz. Anlamışsındır gayrı değil mi?
Vallahi şu yukarı kısım çok daha güzelmiş. Yokuşu çıkmak biraz uzun sürdü. 2 saattir yürüyoruz mu?
Yo aynen ya, şimdi güderek çıkıyorsun ya, normalde ben yarım saat demez çıkarım buraya da. Davarı karnını doyurarak çıkıyorsun ya. Ağır ağır çıkmak mantıklı.
Aha. Ama zevkliydi.
Aynen.
Keşke biraz da güneş olsaydı. Tadından yenmezdi.
Kanka şöyle bir laf var bak, Ahmet Özdemir bir türkü yapmış. Dumanlı da Bozkır Dağları dumanlı demiş. Yani tam var ya, Bozkır Dağları'nın dumanlı zamanına mı ne denk geldin?
Ay doğru. <laughs>
Yani bir de şey soracağım kanka.
Ama güzel ama.
Şimdi biz davar gidiyoruz ve kıza kıza bir şeyler diyoruz ya. Sen şimdi uluslararası gezdin. Hiç çoban gördün mü o dağlarda?
Evet. Kanka bir söz vardır. Gez dünyayı gör Konya'yı.
Çalıya denk geldik ya. Dur şöyle yürüyelim.
<laughs>
İşte çoban var mı orada? Ne diyorlar mesela? Yes kle bu adam o ne bileyim yani.
Yok kanka. Bizim gibi öyle bağırmıyorlar. Ama unutmayın ki bir söz de vardır. Gez dünyayı gör Konya'yı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Konya'da da Karacasar kardeşim. Şimdi yani memleketimi övmek gibi olmasın. Olsun varsın övelim biraz ya değil mi? Kanka şimdi mesela sen Konya deyince aklına ne geliyor?
Mevlana geliyor kanka aklıma.
Yo,
Hasan Ay geliyor.
doğa olarak yani doğa olarak ne geliyor?
Ha.
Ova geliyor değil mi?
Evet tabi Bozkır geliyor.
Türkiye'nin en büyük şehri.
Yüz ölçümüne sahip.
Yüz ölçümü olarak en büyük şehri.
Ama ova, çoğu insan diyor ki lan Konya ova yani. Git git aynı.
Ben çok daha kurak bekliyordum.
Sokaklar aynı.
Ama bu kadar da bir o kadar da yeşil. Dün sen o drone görüntülerini falan izlettin ya, bildiğin ormanların arasından geliyor.
Yani bu kanka burası farklı biraz. Antalya sınırı, Antalya şehir Konya'nın merkezinden daha yakın burası.
Değil mi? Alanya, Manavgat daha yakın.
Manavgat'a. Aynen aynen.
Peki Hasan bir şey soracağım. Burası da Toroslara mı giriyor?
Bak şurası Toros Dağları kanka. Orada bizim yaylamız var. Toros Dağları'nın tam eteğinde.
Aha. Allah Allah.
Yani Toros Dağları bir nevi yani çok yakın.
Geçen videoda
Antalya ile havası var ya, Antalya sıcak hava ya. Onu kesen o Toros Dağları bizim burayla.
çay sucuk yaptığın yer bura mıydı gene?
Aynen şu tepede bir yerde, oralarda bir yerde yaparız gene. Arkadaşlar çayımızı içeceğiz. Yani bedava çoban bulduk da karnını bayırı doyuralım değil mi? <laughs>
Can feda kardeşim sana.
Vallahi kanka güzel oldu. Ben de yalnız çay demlemek zor oluyor ya. Yani
Çalıştıracak adam lazım.
ya çalıştıracak demeyeyim de. Köy keyif yapacak adam lazım yani şimdi.
Adam.
Şimdi kanka bu
Allah razı olsun. Dünden beri çok güzel misafir ediyor beni ailesiyle birlikte.
vallahi elimizden gelen kanka kusurumuz olduysa affola bak.
Aa, o kadar.
Yani biz en başta dedim kardeş bize uyacaksan gel.
Estağfurullah kanka.
Sen de sıkılmazsın o zaman, ben de sıkılmam.
Biz de Doğu Anadolu çocuğuyuz yani. Muşluyum.
Baksana şu geçiyor maşallah, bak bak.
<laughs>
Merdiven yapmış göğe. Aslan bu ya, akıllı abim böyle. Ya kanka yemek yiyen adamı da severim. Yemek yiyen geçiyi de severim. Hayvan da severim. Böyle mıy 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 olanı sevmem yani.
Aynen öyle.
Keşi ekmeği kaptırıp gideceksin ya. Dumanlı da Bozkır dağlar dumanlı. Abi adam da yapmış ya. Vallahi helal olsun. Allah rahmet eylesin Ahmet amcadan. Sen biliyor musun kanka Ahmet Özdemir'i?
Yok.
Tamam ben sana göstereyim.
Ama şey şarkısını duydum o. Dumanlı Bozkır.
Ya acayip.
Bilmiyorum şarkıyı tamamen söylemek.
Ya sen var ya adamın hikayeleri var.
Ama
Hikaye anlatıyor. Ya adam tek başına bir köy ya. Bak tek başına bir köy adam.
bakın ya.
Ya ben sana göstereceğim şimdi. Davarımız da arkadaşlar
Bugün kahvaltıda yediğimiz tahin sizin yaptığınız mıydı?
yani Bozkır'ımızın tayini.
Oha, tamam.
Bozkır'ın tayini meşhur kanka.
Dün gelirken yolda bir yerde durdurup değirmene soktular beni, ikram ettiler falan. Vallahi çok güzeldi.
Kanka değirmene soktular derken <laughs> değirmene buyur etti.
<laughs> Ha, değirmene buyur etti.
<laughs> Ya kanka yani esnaflar sağ olsun Ya, şey yaparlar öyle gelene geçene, yani yediğine bakmıyorlar. Allah için konuşmak gerekirse sap çay varsa çayını veriyorlar, tahin akıyorsa tahinini ekmek arası yapıyorlar.
Eyvallah.
Zaten bir de sen de fark etmişsin böyle sıcak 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 susam kokusu geliyor ya.
Aynen aynen.
Yani
Direkt susamı yedim. Şeye falan çok iyi geliyormuş. Sindirime. İşte mideye.
kanka şifa ya, vallahi şifa. Aynen.
Anlattılar dün biraz.
Aynen kanka, vallahi bak havamız da soğudu, ateşimizi iyi yakmamız lazım.
Kesinlikle.
Demin iyiydi hava. Ey karanın aslanları. Aferin size, bugün müsaade ettiniz bize. Kanka buralar işte benim çocukluğumun geçtiği yerler. Ben buralarda gezmediğim çok yani sayılı yer yok yani.
Yer yok mu?
Ekmeğimizi bundan gördük. Hayvancılıktan yedik, içtik. Bu yaşımıza öyle geldik. Allah için şöyle de bir şey var kanka. Ya Rabbim yani çalışana veriyor vallahi bak.
Tabii ki. Emeğinin karşılığını alıyorsun bir şekilde.
Ya yeter ki ya bugün belki vermiyor, yarın belki vermiyor ama aynen.
Bir şekilde bak. Çok kısa bir şey anlatayım mı sana kanka? Videoya koy koyma, önemli değil. Ben Güney Kore'de benim nasıl gezdiğimi önceki hayatımda biliyorsun işte. Sokakta bir şeyler yap, sat vesaire. Güney Kore'de bir tane bilgisayar aldım kanka. 3 ay bekledim onun için, para biriktirdim. Benim bilgisayarı Ekvador diye bir ülkede çaldılar.
Indira Gandhi yaptılar.
Aynen.
<laughs>
Ama ben o bilgisayara gittim, geri buldum, ellerinden alabildim. Bu işte emek kanka. Gerçekten çaba, alın terinin sonucu.
Çaba ister kanka, ben yani Allah'a şükürler olsun bak, yalan konuşmaya gerek yok. Belki küçükken bahçelerden, tarlalardan meyve, çilek, kiraz, armut çalmışızdır, elma illa ki.
Ya o göz göz hakkıydı, çocukluktu.
İlla ki bak çalmışızdır.
Hepimiz yaptık onu.
Çalmışızdır yani. Herkes ya giriyorsun şöyle çilek tarlasına yatıyorsun, yattığın yerden çilek yiyorsun falan. Ya onlar olmuştu da. Küçüktük bir de. Ya hırsızlığı hiç sevmiyorum. Yani kimsenin Allah'ım yani kimseye musallat da etmesin.
Asla.
O hele hayvan çalanlar oluyor bak. Şu ara azıttılar.
Hey ya, değil mi?
Azıttılar vallahi.
Getirip arabayı yanaştırıp pat pat atıp kaçıyorlarmış.
Ya azıttılar adamlar. Yani o yüzden kanka Allah kimsenin başına vermesin. Ya milletin böyle hayvancılık yapanın biraz daha zor oluyor işi. Bak hava kaç derece?
Evet. Tabii canım.
Biz daha çıktık dağlara karın içinde.
Sabah 5'te 6'da uyan.
Bak keçiler bile zorlanıyor. Biz de zorlanıyoruz. Hayvancının hayvanını çaldıklarında çok zoruma gidiyor. Yani ya Rabbim İnşallah ne diyeyim ıslah eder mi diyeyim yani. Doğru yolu buldurur mu diyorum. Onlara abi 5 kuruşsa 5 kuruş verin adamların hakkını ya. Çalışanın hakkını verin.
Ya bir de şey kanka bazen şey görülüyor ya bak bu şehirdeki insanlarda çok var. O hayvanlar 500 tane bilmem ne falan diye de abi adam tüm sene boyunca bununla uğraşıyor.
<laughs> Biraz önce bir
Bir senenin sonunda anca satarsa Kurban Bayramı'nda yavrulayınca
olmaz kanka ya. Ya yok. Kanka atasözü var. Görünen köy kılavuz istemez.
aynen.
O yanlış oldu. <laughs> Şey uzaktan davulun sesi hoş gelir.
Hoş gelir.
Valla bak abi bak ellerim kıpkırmızı oldu. Sen de bugün bir aslında bu hayatın gerçeklerini yaşamış olacaksın, tatmış olacaksın kanka. Bir nevi.
Kesinlikle.
Bak soğukta neler yapıyorsun.
Gerçekten.
Bak da var.
Evde akşam senin videolarını izliyorum. Böyle bazen evde olduğumda oturuyorum işte önümde yemek bir bakıyorum Hasan dağlarda tam. Bu çok güzel bir şey oldu bak. Videolarda gördüğüm yerde şu an birlikteyiz.
Vallahi Allah Allah sağ olasın. Baksana kanka şunlara, davarlara bak. Bak abi herkes ekmek peşinde, karın doyurma peşinde. Yani şu geçi evladının doyurması için, süt için peşinde, ne bileyim yani herkes hayat mücadelesi ama kolay değil ya vallahi. Ama yapacak bir şey yok. Abi helal olsun da zor olsun. Değil mi? Neyse biz şöyle dolanalım da birazdan şey yapalım. Ateşimizi yakalım. Ben davarı dolandırır ha sen çay demlersin ya.
Demlerim tabii kardeşim.
Yey karanın aslanları. Hey! Geçin! Hayırın! Doyurun karnınızı, kar geliyor. Baksanıza şuna, adam görüyor musun kanka nasıl mücadele veriyor karnını doyurmak için ya. Ama bunlara bağırmasan şimdiye burayı aşarlardı. Yayılın ulan! Baksanıza havada mis gibi. Hey! Hey! Bir de biz doyurduk mu karnımızı, çayımızı da içtik mi? Vallahi müsaade edecek misiniz kızlar? İyi doyurun da müsaade edin bak. Ayıp olur ha sonra. Misafir var. Hey! Hey! Arkadaşlar bu sporu yapıyoruz gibi sanki ya, öyle mi? Şöyle aşağı doğru dağıttım. Kanka bu sporu yapıyoruz mu?
Ne?
Sporu.
Story.
Bu işi yapıyor muyum harbi söyle.
Ha, bu işi yapıyorsun.
Baksana ne al. Adamı iştaha getiriyorlar değil mi? Ağzım sulandı benim kanka, bunları böyle çatır çutur yiyince keyif alıyorum.
Ayak basılmamış kardan biz de çayımızı demleriz.
Aynen.
Ateşimizi yakarız.
Yeah!
Şöyle bol bir ateş yakalım. Çalı bol kanka, buralarda baksana odun çok. Bir verelim, bir verelim. Isınalım.
Kanka var mı içinde hiç su?
Şişeler var. Ano!
Ne yaptın?
Bacağı, bacağı. Kanka odun kırıldı, bacağıma çarptı ya. Oy. Anam. Yanı ver kuzum, yanı ver. Ay. Anam bacağım. Vallahi. Allah'tan tam kenar var. Dizin orada bir yer var. Çok acıyor. Oraya gelmedi.
Atsana kanka suyu.
Odun bol. Meydan ateşi yakıvereceğim kanka sana. Nereye yapıyorlar kanka? Baksana bir o yana bir o yana. Şey! Şimdi tepeye çıkıp. Ne var lan burada? Böyle aşağı doğru dolanıp gelin ya. Adamlar kral yere getiriyor adamlar. Haydi bakayım, afiyet olsun. Ay duman bir de öte geçsem var ya çok iyi olacak değil mi?
Nasıl güzel olur, nasıl güzel olur anlatamam.
Ay, gözümüzün içi ısındı sayende.
<laughs>
Ulan!
Şu patlıcanı bir ye. Gerçekten bir ye. Ayağım yandı.
Kanka ben şöyle döneceğim. En iyisi bu yani. Vallahi dünya varmış ya. Ulan ateş de yanmadı yanmadı.
Patlıcan yok oluyor yazmış kanka.
Değil mi? <laughs> Birazcık şeysel problemler oldu.
Tekniksel mi?
Tekniksel problemler. Ama bu yemek yemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Değil mi? Ucu ucuna. <laughs>
Kanka bir daha geldiğimizde çay sen demleme olur mu?
Tamam. <laughs> Abi ben imamın abdest suyu gibi yapmışım çayı.
Aynen çayı sen kaynat da ben demleye.
Atak mı üstüne biraz da?
Elin korkak alıştırmışsın kanka. Arkadaşlar ekmeği yedik ama yediğimiz ekmeği de erittik herhalde. Bugün var ya soğuk diye mi havadan dolayı mı belini belini veriyorlar ya. Parçalanması kolay oluyor. Niyeyse birbirlerini takip etmiyorlar. Soğuk olduğu için herhalde. Aferin kızım. Doyurmuş maşallah karnını. Hava yine yumuşadı deminkine göre. Çay! Yaylan! He, oyun mu oynan la? He, yat hadi yat. Yat bir kaydırayım ben seni. Arkadaşlar artık vakit olduğu gibi şey eve doğru yaylanıyoruz gayrı yavaştan yavaştan yavaştan. Kanka nasıl, yoruldu mu?
Kanka sonlara doğru bir tık. <laughs>
Kanka sen yürümekten yoruldun ya. <laughs>
Ama güzel yedik, güzel yedik ya, böyle bir enerji doldu.
Güzel yedik ya ama işte kanka işte çayı da biraz elini korkağa alıştırmayıp çayı da azaltsaymışsın birazcık. Güzel olacakmışmış. Aynen öyle. Çay! Ulan yavaş gelin dedik be. Neymiş be bu? Tank at koşturlar. Çay! Arkadaşlar bağırmasam aşağı doğru şangır şangır varıp gidecekler. Şöyle yukarı doğru döndüreyim de az oyalansın. Ağır geçsin. Buralarda kar biraz var. Çay! Hey! Şöyle bir toplansın arkan be. Arkan bir toplansın. Hey! Baksanıza dağıldı. Toplayalım arkasını bir. Oy. Bugün biraz üşüdük. Biraz ısındık. Hey! Hay karanın aslanları. Kanka baksana ne ediyorlar. Akşam olduğunu anladılar da. Ne bakan lan artist. Hey! Woo! Hadi bakayım çocuklar, eve geldik sayılır. Hava soğudu bakın, toplanın. Bahar gelecek buralarda. Otlar bitecek, siz yiyeceksiniz. Hey! Hey! Kanka arkadaşlar bu arkadan meleğen kalan oluyor, ona hey dedim mi geliyor. Yani buralardayız. Muhabbetini yapıyoruz. Hey! Bakın koştu geldi. Hey! Hey! Ve mesai biter. Allah'a şükür. Bizim baş çoban arkada kaldı.
Evet arkadaşlar, mutlu son eve geldik. Bunlar arpaların samanlarını yiyorlar. Doymamış gibi yiyorlar. Vallahi hiç sanki gören de daha hiç gitmemiş sanır bunu ama iştahları olsun yeter ki. Değil mi kanka? Evet.
Aynen öyle.
Yoruldum bugün.
Birazcık. Ama keçi gibi yürüdüm gene.
Kanka her şey gezdin yürüdün ama çayın yani çayın olmamış.
Çay çok kötüydü, doğru, tamam, kabul ediyorum onu.
<laughs> Aynen. Vallahi. Ama ben
İmamın abdest suyu gibi yaptım abi ben çayı.
yapacağız ya, onu da öğreneceksin. Belki birkaç da öyle dönüşte bir daha denk gelirse bu sefer ben demleyeyim, sen bir bak şöyle yani.
<laughs> Aynen. Tamam. Tamam.
Çay güzel olunca daha da iyi oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Bugün soğudu.
Ama güzel yedik, güzel eğlendik.
Sıcak su içsek. Aynen, sıcak su içsek bile yani faydası olurdu. Bugün soğuktu.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Günümüzün de uluslararası bir çoban, <laughs> beleş çobanla birlikte. <laughs>
Ayakkabı yemek parasına çalıştırdı beni tüm gün. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
İnşallah hoşlarına gitmiştir ya. Dağ taş gezdik yani, hava.
Aynen.
Neyse, kendinize iyi bakın.
Güzeldi.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.